Az önce izlediğiniz aslında son dönemlerde hepimizin konuştuğu konulardan biri olan iş yerinde psikolojik taciz veya mobbing dediğimiz konu. Mobbing, bullying ve öz farkındalık denen konulara ufak bir değinmek istiyorum ben de. Bununla ilgili neler yapacağımızla ilgili, nasıl korunabiliriz? Türkiye'deki mobbing konusu çok eski değil ve bu konu yargıya gittiğinde e, neler oluyor? Onlardan bahsediyor olacağım size ama öncelikle mobbing ne? Herkesin şu anda dilinde olan ve her yerde karşımıza çıkan iş yerinde kişinin e, beden bütünlüğünü, psikolojisini, e, iş yapış şeklini etkileyecek bu düşmanca tavırın altında yatan nedenlere bakalım. Mobbing ve bullying aslında çok e, karıştırılan, karıştırılan konular. Mobbing biraz daha yetişkinlerin e, baz aldığı, genelde iş dünyasının içinde bulunduğu konular. Bullying dediğimiz biraz daha okul çağı çocukların akran e, ilişkilerinde e, karşı karşımıza çıkan durumlar aslında. E, bizim mobbing dediğimiz konu da e, benim bu arada yüksek lisans e, proje bitirme konumdu aynı zamanda. Mobbingle kişilik yapılarının bir örtüşmesi konusuna bakmıştım ben de. Hangi kişilik yapılarıyla e, mobbinge maruz kalma, hangi kişilik yapılarıyla e, mobbingi uygulama e, kısmına bakmıştım ben de. E, burada aslında e, şöyle bir durum var. E, İş hayatındaki en büyük cinayetlerden biri mobbing. Burada aslında kabaca iki tane faktörden ortaya çıkıyor. Bir tanesi kişinin istifa etmesine yönelik olarak yapılan bir hareket. Burada kişiyi kişiye genelde ekonomik olarak hak kazanacağı belli bedelleri vermemek adına yapılan bir hareket olabiliyor. Ya da yönetici yönetsel becerileri sebebiyle rekabet duygusuna kapılabiliyor. Dolayısıyla da bulunmuş olduğu bir iş arkadaşına bu tarz bir muameleyi sergileyebiliyor. Onun dışında şimdi bir C maddesi daha var. Aynı statüdeki insanların da, yani aynı seviyedeki insanların da birbirlerine mobbingi ortaya çıkıyor. Burada genelde alışkın olduğumuz üstten birinin alt kademeden birine mobbinge maruz bırakmasıydı. Artık güncel olarak maalesef literatürümüzde Bizim akran diyoruz tabii ama coworker'ların da aslında mobbinge uygulatma, maruz bırakma, bunu grupça veya tek kişi olarak yapma durumlarına denk geliyoruz. Psikoloji ne diyor? Psikoloji bunların tamamını iş yerinde psikolojik e, taciz olarak nitelendiriyor. Tabii bunun bir de e, hiç istemeyeceğimiz cinsel boyutu var ama onu burada konuşmuyor olacağız. Daha çok böyle insanların değersizlik duygularıyla baş etmelerini, yoğun depresif durumlarına girmelerine sebep olacak konulara değiniyor olacağız. Burada ana etken şu, kişi ne kadar uyumlu, ılımlı, sevecen ve insan ilişkilerinde anlayışlı, kibar, zarif göründüğü andan itibaren bu tarz bir muameleye açık hale geliyor. Literatürü biraz karıştırdığımızda mobbing mağdurlarının, üzülerek söylüyorum, ileriki dönemde sedaktif dediğimiz konudan ötürü aynı zamanda mobbingi uğratan, yani victim murder ilişkisi dediğimiz mobbingi aynı zamanda yapan kişi olduğunu da görüyoruz. Çok şaşırtıcıdır bu. Ee, tabii ki de son zamanlarda duyduğumuz e, örnek aslında buna bir örnek değil. Orada çok acı, çok üzücü e, bir durum var tabii ama e, mobbingde e, burada e, en büyük önlemler ve örgütlerin en büyük yapacağı konu kesinlikle bir e, anonim hatlarının olması gerekmekte. E, hatta sadece mobbing için değil, içeride yaşanan e, fraud konusu, e, içeride birilerinin bilmesini istediğiniz ama aynı zamanda üst yönetime aktardığınızda başınıza neler geleceği konusunda çok tereddüt ettiğiniz konularda da e, anonim bir kaynak olmalı. Genelde şirketler bunu e, üçüncü bir e, anonim bir e, telkol ile yapıyorlar. E, şirketlerin bu tarz bir yapısının olması kıymetli. Aynı zamanda şirkette bununla ilgili çalışan compliance dediğimiz konuyla çalışan, gerçekten aktif bir şekilde hayata geçiren insan kaynakları uygulamalarının olması gerekiyor. Bunun tespiti, e, aksiyonların alınması gibi gerçekten belirlenmiş konular olması gerekiyor. Bazen gerçekten e, bir musibet bin nasihatten iyidir derler. E, yaşadığımız olay keşke yaşanmamış olsaydı ama maalesef böyle bir olay oldu. Dolayısıyla bizim e, diğer e, arkadaşlarımızın böyle bir durum yaşamaması adına hızlıca bir aksiyon planı geliştirmemiz gerekiyor. Örgütteki e, insanların değeri, kendilerini değerli hissetmeleri bu e, çok kıymetli. Çünkü e, siz hepsinden performans, verim gibi e, süreçte beklediğiniz çıktılar oluyor. Bunları yapabilmek için onların gerçekten tüm süreçlerine kendilerini değerli hissetmelerine destek olmak ve yolculuklarına eşlik etmek gerekiyor. Bazen insan dediğimiz karmaşık varlığı e, yönetemiyoruz. Yönetmekte zorluk çekiyoruz en azından. Böyle durumlarda da e, kurallar, prosedürler çok net bir şekilde hayata geçmiş olmalı. Örgütlerde sıklıkla bununla ilgili aksiyon planları, içeride bununla ilgili yapılan eğitimler mutlaka çalışanlara belli aralıklarla verilmiş olmalı. Şimdi diyelim ki örgütte bir psikolojik tacize maruz kalıyorsunuz ve mobbingin e, maalesef Yargıtay'da tespiti çok kolay değil. Yani e, bir gün başınıza geldi, bunun adı mobbing olmuyor, süreklilik önemli oluyor ve e, karşılaştığınız tablolar, kayıt altına almanız gibi konular aslında mobbingin soyut bir kavramı olduğu için tespitini zorlaştırıyor. Daha çok e, yöneticiyle çatışma, e, iş e, çatışmaları gibi konularla karıştırılıyor. Bunların e, nasıl ayıracağımız konusunu ben Part iki videosunda daha detaylı olarak anlatıyor olacağım sizlere.